The car has started. Please fasten your seat.
İnsanların meslek olarak görmediği ya da varlığından haberdar olmadığı bir iş yapıyoruz biz. Yaklaşık 5 sene kadar önce liseden bir arkadaşım çocuğun arabası arızalandı, sen lisedeyken bu işlerden anlardın, bir bakar mısın demesiyle aslında bir heves oldu bizim için. Tabi bu süreçte onun aracını tamir ettikten sonra onun da kendi arkadaşlarının çocuklarının araçları derken hem bir hobi hem bir ek iş olarak yaparken bir sene öncesine kadar hep hobiydi. Tam bir senedir fiziki olarak bir iş yerimiz var. Yaklaşık 3 markayla yetkili servis olarak anlaşma yaptık. Bu şekilde hizmet veriyoruz. Çünkü gerçekten yoğun bir sektör. Çocuklu her ailede var. Hani araç deyip geçmemek lazım. Kız çocuklarının dahi artık bir akülü arabası var ki örnekleri bu şekilde renk seçenekleriyle de mevcut. Biz ama Bursa'ya kadar tabii İstanbul'un Anadolu yakası dahil Adapazarı, Sakarya, Yalova'ya kadar müşterilerimize hizmet veriyoruz.
Bu işin zorluklarıyla ilgili şimdi aileler akü kullanmaktan bir haber diyebiliriz. Sıfır aldıkları bir aracı kışın, şimdi yazın kullanıyorlar. Yaz geldiği, kış geldiği zaman bir kenara bırakıp hiç yüzüne dahi bakmıyorlar. Yaz geldiğinde tekrar çalıştırmaya çalışıyorlar. Bize gelen telefonlarda ya biz geçen sene bunu çalışır bıraktık, bu sene çalışmıyor şeklinde bir telefonla bizi arıyorlar, bize ulaşıyorlar. Burada tabii aküyü kullanmak çok önemli. Kış aylarında dahi yatırmamaları gerekiyor. 15 günde bir sürekli şarj etmeleri gerekiyor akülerini. Mekanik arızalar, yani kırılmalar, direksiyon kırılması, teker kırılması gibi mekanik arızaların dışında %70'lik oranda anakart arızalarıyla çok sık karşılaşıyoruz. Bu tabii sağlıksız akü kullanımına bağlı olarak yaşanan bir sorun bu. Ya da kapasitesinin dışında yükleme yapmak gibi. Örnek veriyorum, katalogda 30 kiloya kadar taşır dedikleri araca iki tane çocuk koydukları zaman aşağı yukarı 40 kilo taşımasını bekliyorlar araçtan. Araç ilk başta tabii taşıyor gibi görünse de bir süre sonra entegreleri ve anakartları arızaya geçiyor. 10 müşterimizden 8'i akülü araba tamiri yapıyormuşsunuz, doğru mu? Şeklinde arıyorlar bizi. Evet, tabii insanlar şimdiye kadar hep çarelerini elektrikçilerde, elektronikçilerde arıyorlardı. Bu şekilde bir meslek grubu olduğundan haberleri yok. Biz kendi işimizde, yani bildiğimiz işte uzman olma yolunda şu anda yapamadığımız, bakamadığımız arızalı bir araç da yok. Bütün markaların araçlarına yetkili servis ve özel servis olarak hizmet verebiliyoruz. Aküyle ilgili yine sizin sorduğunuz bu yanma, patlama gibi durumlarda da 12 volt bir akülü araba veriyoruz. Şarj aletini kaybettiklerinde standarttır soketleri. Evdeki en ufak bir küçük ev aleti dahi girişleri aynıdır akülü arabalarla. Örnek veriyorum, 24 volt bir matkabın şarj aletiyle 12 volt bir aküyü şarj etmek istediğinizde kısa bir süre sonra akü şişme yapacaktır. Tabi bu uzun süreli kullanımda da patlamaya yol açacaktır. Yani çocuklarımız için aldığımız bir araç uygun.